Bu nasıl bir yarışmacı ya?
Herkes geldi mi?
Çağlar abi nerede?
Ee, Çağlar ve Bahadır. Bahadır!
Bırak gelen gelsin ya, söyledin sen.
Bahadır mektup geldi. Çağlar nerede?
Hiçbir bilgim yok.
Geldi Bahadır. Çağlar burada.
Tamam.
Bahadır.
Bahadır da geliyor.
Vergi dairesinden gelmiş.
Vergiler ödemedim bizden mi?
He.
Evet, devam ediyor.
Biz ödedik en son ya.
Efendim?
Vergi dairesi.
Herkes burada mı? Bir tek Bahadır mı eksik?
Çıktı mı?
Çıktı mı?
Valla.
On numaraya bayılırsın.
Valla.
Getiririm birazdan.
Hadi hayırlısı.
Akşam altıya.
Ha.
Bahadır.
Üç.
Hadi.
Bahadır senin.
Bahadır civcivin çıktı mı?
Çıktı.
Hadi hayırlısı olsun.
Aa!
Çok güzel.
Aa!
Bir tane mi?
Bir, şimdi bir tane o yavaş yavaş.
Aa!
Hadi hayırlısı.
Ama on numara. Baksana.
yirmi bir gündür yatıyorsun kuluçkada yani ha?
Bozulmuş mu?
Yok. Öyle bir şey yok. Böyle çıkmış.
Aa! Kuluçkada yatıyorsun yirmi bir gündür.
Herkes burada.
Ne koydun civcivin ismini?
Okuyacağım. Bahadır.
Tamam, dinliyorum.
Sevgili Ütopyalılar, bu akşam gazete satışlarından elde edilen dokunulmazlıkların sahiplerini öğrenmek için saat yirmide oylama düzenini almanız gerekmektedir.
yirmi.
Teşekkür ederim. Ee, ama akşam akşam saat altıya kadar e, gazete satışları devam ediyor. O yüzden bombardıman bekliyor.
Dur dur. Bahadır'ın civcivi çıkmış. İsmini ne koydun?
Çok az İyice aç.
yirmi mi diyor Kurre? Kurretülayn.
Raşit Bey de kuluçkaya yatıyor muydu sen yokken?
sekizde.
Ha?
Ee, üç buçuk saat var.
Ha?
Şahane.
Çünkü ben bazen seni gezinirken görüyordum.
Siparişleri bekliyorum.
Bahadır'ın